Merhaba arkadaşlar, ben de Serdar Özkul arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, akşam yine arkadaşlar bir videoda beraber karşınızdayım arkadaşlar. Galatasaray gibi bu çikolata menüsü yazın. Önceki videoda anladınız siz onu. Her neyse arkadaşlar, şimdi o zaman arkadaşlar sizlerle beraber buradan bir şu an arkadaşlar yiyecek deneyimi yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de üstüne de annem şöyle bir çikolata almış arkadaşlar. Yani burada çikolata sayımını bilmiyorum. Allah kahretsin, düştü. Arkadaşlar bakın şöyle bir badem böyle değişik bir şey. Arkadaşlar şimdi ben bu çikolata on üzerinden bir puan vereceğim. Bakalım tadı ne kadar güzel. Paketi şöyle arkadaşlar. Size göstereyim. Böyle bir paket arkadaşlar, tamam mı? Şimdi arkadaşlar o zaman deniyorum. üç, iki, bir. <coughs> Lan. Arkadaşlar ben bu çikolatayı çok da beğenmedim ya. Vallahi ben böyle çikolata zaten sevmem maalesef ki. Annemin üstüne arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Çok beğenmedim. on üzerinden üç vallahi arkadaşlar maalesef ki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum.